Evet arkadaşlar, bugün aramıza yeni katılanlar var. Lütfen sizleri tanıyabilir miyiz?
Aa, tabii. Merhaba, benim adım Meltem. Ee, bir lojistik firmasında çalışıyorum.
Aa, benim adım Pınar. Ben reklamcıyım. Ee, ama müzikle de son derece ilgiliyim. Ya, aynı zamanda gitar çalıyorum, e, solfej biliyorum, bol bol şarkı söylüyorum.
Benim adım da Gönül. Sizin gibi ben de Meltem'le aynı şirkette çalışıyorum.
Siz?
Ee, şey, benim adım Haluk. Ee, müzikle uzaktan yakından hiçbir alakam yok. Ee, sesim çok kötüdür. Buraya arkadaşların zoruyla geldim. Diğer arkadaşlara başarılar dilerim.
Hiç sorun değil Haluk Bey. Aramızda böyle katılan çok kişi var. Sesinizin kötü olması da hiç önemli değil. Önemli olan şarkıyı doğru söylemek. Onu da biz burada öğreteceğiz.
Duydun mu Haluk? Çok kolay. Çok rahat yapacaksın. İnan bana.
Bugün sizlerle önce Kaptanzade Ali Rıza Bey'in Denizde Akşam adlı eserini geçeceğiz. Çok önemli bir bestecimizdir. bin sekiz yüz seksen bir yılında İstanbul'da doğmuş. Esbak Mecidiye Kruvazörü Süvarisi Mehmet Bey'in oğludur. Babasının kaptan olması itibariyle kendisine Kaptanzade lakabı verilmiştir. Eserimiz iki dörtlük ölçüde Nim Sofyan usulünde. İsterseniz önce usulünü vuralım, ritmini vuralım. Şöyle başlayabiliriz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Haluk.
Evet, sözleri önünüzde var. Parçaya geçebiliriz.
Aman beni saymayın, ben sadece dinleyiciyim.
Hiç sorun değil Haluk Bey. Katılmak istemeyebilirsiniz. İstediğiniz zaman katılabilirsiniz. Evet, hazır.
Gönlümün gülü sandım. Ufkun kızıl ateşi, yanan derdimin eşi, ruhum solan güneşi.
Gönlümün gülü sandım.
Evet arkadaşlar, şimdi Atatürk'ün sevdiği şarkıları geçeceğiz. Hicaz Rumeli türküleri.
Kırmızı gül adı var, aman aman. Her gün ağlasam yeri var. Bugün benim efkarım var, aman aman. Bu gönül arz eder seni, seni, yar seni, seni. Maya'dan kalkan kazlar, Maya'dan kalkar kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerde duramam. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası.